Endeks grafiğinde bu hafta içi yeni zirve oluşumunu tamamlamış oldu ve bu bölgede de yatay süreci devam ettirdiğini görüyoruz. Canlı yayınlarda belirttiğim gibi en önemli direnç noktası olan 11.340 bölgesine yaklaşan bir durum devam ediyor. 11.340 bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla 11.500 ve kanal bölgesinin üst noktası olan 11.750 bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumlarını geri çekilme güç kazanma durumlarında bir önceki hedef noktamız olan 11.000 bölgesi en yakın ve önemli destek bölgesi. Daha sonra şablon bölgemizin alt noktası ara destek bölgesi olarak takip edeceğimiz bölge 10.900 bölgesi. Bu bölgelere geri çekilme güç kazanma durumları oluştursa da bu bölgelerin altına düşüşler oluşmadığı sürece yukarı yükselişleri devam ettirme ihtimalini sürdürecektir. Yarı yarıya stop bölgemiz 10.780 bölgesi. O bölge en önemli destek noktası olarak takip edeceğimiz bölge. O bölge altına geçişler oluşmadığı sürece yukarı yükselişleri devam ettirme ihtimalini sürdürerek tepkisel hareketlerle yükselişler sürecek. 10.780 bölgesi altına geçişler oluşursa ara destek bölgesi olarak 10.695 ve 10.550 bölgesi ve 10.575 bölgesi en önemli destek noktalarımız. Bu bölgelerin altından geçişler oluşursa kesin stop bölgemiz olan 10.450 bölgesine kadar geri çekilme güç kazanma durumunun devam etme ihtimali sürebilir ve 10.450 bölgesi kesin stop noktamız. O bölge altına geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek yapmış olduğu dip bölgeler olan öncelikle 10.250 ve daha sonra 10.000 bölgesi en önemli destek noktaları. O bölgenin altına geçişlerden sonra 9850 bölgesi geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek devam edecek en önemli destek bölgesi. O bölge altına geçişler oluşmadığı sürece yükselişlerin 11.000 üzerinde kalıcı kapanışları sağlayarak 11.500 ve 20.000 hedefine doğru giden süreci devam ettirme ihtimalini oluşturmuş oldu.
Dolar grafiğinde 33.45 yakın hedef bölgemize yükselişleri devam ettirdiğini görüyoruz. 33.45 bölgesi üzerinde kapanışlardan sonra yukarı yükselişleri devam ettirerek 34.25 ve tepkisel hareketlerde de 35 bölgesine kadar tepkisel hareketleri oluşturabileceği şablon durumunu sürdürüyor. Geri çekilme güç kazanma durumlarında 32.50 bölgesinin yarı yarıya stop noktası ve 31.80 bölgesini de kesin stop noktası olarak takip edebiliriz. Bu bölgelere geri çekilme güç kazanma durumları oluşturursa da altına düşüşler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişleri devam ettirme ihtimalini sürdürüyor. Ons grafiğinde belirttiğim üzere şablon durumunda yapmış olduğu yeni zirve bölgesini bu bölgede oluşturmuş oldu ve o bölgeden tekrar geri çekilme güç kazanma durumuyla yarı yarıya stop bölgemize kadar bir geri çekilme durumu oluştu. Bu bölgedeki 2485 bölgesini en önemli bölge olarak belirtmiştim. O bölge geçilirse 2500 ve 2600 bölgesine devam eden süreci gerçekleştirme ihtimalini oluşturacaktı. Fakat 2485 bölgesinden geri çekilme durumunu oluşturarak yarı yarıya stop bölgemiz olan 2400 bölgesine kadar bir geri çekilme durumu oluşturdu. Bu bölgede en önemli destek noktası. Buralara tutmayı sağlayarak yapacağı tekrar tepkisi hareketlerde ara direnç bölgesi olarak takip edeceğimiz bölge 2430 ve 2450 bölgesi. Bu bölgelere tepkisel hareketler oluşturabilir. Öncelikle 2450 üzerinde kapanışları yapması gerekiyor artık. O bölge üzerinde kapanışlar gerçekleştikten sonra yapmış olduğu yeni zirve bölgesi olan 2485'i ve yakın hedef bölgemiz olan 2500 bölgesini gerçekleştirme ihtimalini oluşturarak bir sonraki hedef noktası olan 2625 bölgesine kadar devam edecek yükselişleri gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. 2400 bölgesi altına geçişler oluşursa ara destek bölgesi olan 2380 bölgesi en önemli destek noktası. Bu bölgenin altına geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun kesin stop bölgemiz olan 2345 ve bu bölgede yapmış olduğu dip bölge olan 2275 bölgesine kadar dahi devam etme ihtimali oluşturabilir. Gümüş grafiğinde yapmış olduğu tepkisel harekette ara direnç bölgesi olan 31.50 bölgesine kadar sürdürmüş oldu. 31.50 bölgesi üzerinde kapanışları gerçekleştiremeden hızlı bir şekilde geri çekilme güç kazanma durumunu oluşturup kesin stop bölgemiz olan 29.50 altına geçiş yaptığını görüyoruz ve bu bölgedeki şablon desteğimizin çalıştığını, o bölgeden tepkisel hareket oluşsa da altına düşüşler devam ederse geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşme ihtimali oluşabilir.
28.50 bölgesi en önemli destek noktası. O bölge altına geçişler oluşmadığı sürece tekrar tepkisel hareketler oluşturabilir. Fakat öncelikle kesin stop bölgesi olan 29.50 ve ara direnç bölgesi olan 30 bölgesinin üzerine geçişleri sağlaması gerekiyor. Artık bu bölgeler üzerine geçişleri sağlayamadığı sürece geri çekilme güç kazanma durumunun 28.50 bölgesi altında derinleşme ihtimali oluşturur ve en önemli destek bölgesi olan 26 dolar bölgesine kadar devam eden bir geri çekilme güç kazanma durumuyla karşılaşılabilir. Bu bölgede 28.50 altını geçmeden tekrar yapacağı tepkisel hareketlerde yarı yarıya stop bölgemiz olan 30.80 üzerine tekrar çıkış sağladıktan sonra yapacağı tepkisel hareketlerde yakın hedef bölgemiz olan 32.50 bölgesini gerçekleştirip yukarıya yükselişleri devam ettirerek 35 dolara kadar devam edecek bir yükseliş durumunun şablon durumunu oluşturabilir. Brent petrolde canlı yayında ve videolarımda belirttiğim gibi 85 dolar üzerine çıkamadan bir geri çekilme durumunu oluşturduğunu görüyoruz ve tehlikeli bir şablon durumuna devam eden bir süreç oluşturabilir. 79 dolar bölgesi kesin stop noktamız. O bölgeye kadar geri çekilme durumundan sonra altına geçişlerden sonra yapmış olduğu dip bölge olan 76-70 bölgesi en önemli destek noktasıdır. O bölge altına geçişlerden sonra geri çekilmenin derinleşerek alt desteklere devam etme ihtimali çoğalıp özellikle 71 dolar bölgesine kadar devam etme ihtimalini gerçekleştirebilir. 71 dolar bölgesi altına geçişlerden sonra kanal bölgesinin alt destek noktası olan 60 dolara kadar devam edecek geri çekilme durumlarıyla da karşılaşma ihtimali oluşabilir. Bu yüzden 79 dolar bölgesinin altına geçişlerden sonra tehlikeli durumların başlama ihtimali oluşacağından dolayı kesin stop durumunu değerlendirmek gerekiyor. Euro dolar grafiğinde kısa tepkisel hareketler oluşturup özellikle 1.08 üzerine geçiş sağladığını görüyoruz. 1.09 bölgesini test etmiş. Bu bölgede tekrar tutunarak 1.09 üzerinde yapacağı kapanışlarla şablon bölgemizin üst noktası olan 1.10 bölgesine tepkisel hareketleri gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. 1.10 bölgesi üzerinde yakın hedefimiz olan 1.11'i gerçekleştirip kanal bölgesinin üst noktası olan 1.14 bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumları gerçekleştirme ihtimalini oluşturacağı şablon durumunun tepkisel hareketini başlatmış oldu. Bu tepkisel hareketten sonra geri çekilmelerde tekrar 1.08'in altına geçişlerde de tabii ki tehlikeli durumlar oluşturabilir ve ara destek olarak 1.07 bölgesi en önemli destek noktası ve yarı yarıya stop bölgemiz. O bölgenin altına geçişler oluşursa geri çekilmenin derinleşme ihtimali çoğalacaktır ve 1.05 bölgesini de kesin stop noktası olarak takip etmemiz gerekiyor.
Platin grafiğinde 1025 bölgesindeki yarı yarıya stop noktamızı test etse de üzerine geçişleri sağlayamadan tekrar bir geri dönüşle 965 dolar bölgesindeki kesin stop noktamızda haftayı kapattığını görüyoruz. Bu bölgede tutunursa tekrar yukarı tepkisi hareketleri 1025 üzerine taşımaya devam edebilir ve şablon bölgesinde ara direnç bölgesi olan 1050 bölgesinin üzerinde yapacağı kapanışlarla yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini artırarak yapmış olduğu 1100 zirvesini geçerek 1200 bölgesine kadar yükselişleri gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. Fakat bu bölgede kısa dip bölgesi olan 940 bölgesi altına geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek şablon bölgemizin alt noktası olan 900 dolara ve daha sonra da o bölgenin altına geçişlerden sonra en önemli destek noktası olan 865 dolara kadar devam edecek bir geri çekilme durumuyla karşılaşılabilir. O yüzden 965 dolar altındaki durumlarda kesin stop durumunu değerlendirmek gerekiyor. Bitcoin grafiğinde 53.000'den başlatmış olduğu tepkisel hareketi en önemli direnç noktası olarak belirttiğim 66.500 bölgesine kadar devam ettirdiğini ve o bölgede tutunma hareketlerini sürdürdüğünü görüyoruz. Ve bu bölgede tutunma hareketlerini sürdürdüğü sürece yapacağı tepkisel hareketlerde ara direnç bölgesi olan 68.500'ü geçerek şablon bölgesinin üst noktası olan 71.850 bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumlarını gerçekleştirebilir ve 71.850 bölgesi üzerine geçişler oluşursa yakın hedef bölgemiz olan 75.000'i test etme ihtimalini gerçekleştireceği bir şablon durumu oluşabilir. Fakat bu bölgede tekrar yukarı yükselişlerin devam edebilmesi için öncelikle 68.350 bölgesi üzerinde kapanışları gerçekleştirmesi gerekiyor. Bunu gerçekleştiremediği sürece tekrar geri çekilmelerinde tehlikeli durumları oluşturacağından dolayı 64.375 bölgesini yarı yarıya stop noktası olarak takip edebiliriz. Ve o bölge altına geçişlerden sonra ara destek bölgemiz olan 62.500 bölgesi en önemli destek noktasıdır bana göre. Bu bölge altına geçişler oluşursa tehlikeli durumlar oluşturabilir ve derinleşen tekrar geri çekilme durumlarında başlama ihtimalini artırabilir. O yüzden bu bölgenin altına geçişlerden sonra 60.685 bölgesini kesin stop noktası olarak belirledik. O bölgenin altına geçişlerden sonra derinleşerek alt desteklere doğru devam eden süreç gerçekleşebilir.